Retina dekolmanları gözün en önemli acillerinden biridir. Erken müdahale edilmediği takdirde körlükle sonuçlanan bir durumdur. Retina dekolmanı gözün sinir tabakası olan ve aynı zamanda en iç duvarını oluşturan retina tabakasının yırtılması sonucunda meydana gelir. Özellikle yüksek miyop kişiler, gözüne darbe almış kişiler, daha önceden katarak ameliyatı olmuş olanlar ve ailesinde retina dekolmanı olanlarda görülme sıklığı daha fazladır. Retina yırtılması sırasında hasta gözü önünde aniden oluşan uçuşmalar görür. Bunu örümcek ağlarına ya da kurum yağmasına benzetebiliriz. Bir diğer şikayet de ışık çakmasıdır. Yıldız kayması ya da flash patlaması gibidir. Bu çakmalar anlık olur, birkaç saniye sürer. Retina yırtılmasından bir süre sonra retina dekolmanı oluşur. Alttan ya da üstten görme alanı daralmaya başlar. Karanlık bir perde gibidir. Bir süre sonra görme merkezi de etkilenir. Tamamen körlük oluşur. Retina dekolmanı oluşmadan yırtık saptanırsa lazer ile tedavi edilebilir. Retina dekolmanı oluştuktan sonra ise cerrahi tedavi gerekir. Erken müdahale ile başarı şansı oldukça yüksektir.